Vallahi acık reklamım olsa, o işlere girsem bir daha da buraya adım atmam. Halimize bak, kuru simite talim.
Ne varmış kuru simitte? Simit yediğin yeri asla aşağılama Zerrin.
Ekmek yediğin yer olmayacak mı abi?
Aynı ham madde bizde ek olaraktan pekmezle susam var işte.
Sizde?
Lan Zorbey abi simit konusunda hassastır bilmiyor musun? Çocukken simitçilik icra ederek iş hayatına girmiş.
Hayat simit gibi sonsuz bir halkadır ve hep başladığı yere geri döner. Susamlarsa yoldaki küçük mutluluklardır. Simitte çok derin manalar vardır Zerrin.
Evet abi, muhakkak. Ee, bu aralar sen de bana uğra bir saat oldu mu?
Bayağı çeşit koymuşsun.
Ya bizim eski şirkette yani Simon and Garfunkel'de çok şey öğrendim.
Ne iş yapıyorlarmış peki? Öğrenebildin mi?
Onu öğrenemedim. Ee, ama yani ürün çeşitliliği, her şeyden önce ürün çeşitliliği, hoş geldiniz. Müşteri istemeden hizmet sunmak. Abime, güzel abime benim. Buyurun efendim. Sağ olun. Global çapta her sektörde çok önemli.
Yalnız ilk defa bir simitçide çay kurabiyesi görüyorum.
Ya sen dur daha yarın öbür gün neler olacak bekle ya. Fiu fiu. Ya burayı böyle açık büfe donatacağım ya. Hoş geldiniz. Hemen iki tane bırakıyorum.
Abi, köşede yerlere düşmüş tabaklar senin mi?
Nerede?
Sokakta.
Allah.
Gel.
Hani bayağı normal.
Abi gelsen buradayım.
Aa! Aa! Aa!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.